Hepinize selamlar dostlar, ben Berk. Bugün sizlerle birlikte yüz bin liralık kasamızla Sweet Bonanza bindeyiz. Şöyle yirmi dörtten startı verelim. Haydi bakalım, şansımız bol olsun. Bu arada arkadaşlar geceleri saat on iki buçuk bir gibi canlı yayınlar yapmaya devam ediyorum. Dün gece de güzel dağıtımlar sağladık. Bu gece, özellikle bu gece çok güzel bir dağıtım sağlayacağım. on kişiye beş biner lira nakit olarak vereceğim. Ayrıyetten free spinlerde herkese olacak şekilde dağıtmaya devam edeceğim. Tabii ki kaçırmamak adına da kesinlikle kanalımıza abone olup bildirimlerin sesini açmayı unutmayın. Diğer türlü kaçırırsınız. Buradan bunun bilgisini de sizlere vermiş olayım. Kanka iki kaldı yalnız. Çok kötü ödedin. Vallahi Sweet aşırı kötü ödedin. Bu sıkıntı. yirmi dörde bin dört yüzüne ananı yiyeyim senin. yirmi sekiz üstüne gideceğiz. <clears throat> Bozmak yok. Bu arada daha videoyu izlemeden like atıp yorum atan kardeşlerimize, dostlarımıza ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Verdiğiniz desteklerden dolayı da eyvallah arkadaşlar. Kankam çok boş geçiyorsun. Bir kendine gel. Adam akıllı yüksek çarpanlar koy bize sürdüğün yere. Üzüm indi. Bir anda erikler. Çarpanlar fena değil de şu mavi de gelseydi bari daha iyi olabilirdi de kötü değil. Buradan sekiz buçuk daha beş spin var. Haydi Sweet. Kankam dört kaldı. Biraz zorlaman lazım. Vallahi kötü. Son. Yap burayı. Burayı yap be. Ay sokayım. Kötü. yirmi sekize on iki. iki oldu zarar. otuz. Ben de senin üstüne gitmeye devam ederim. Sorun yok. Bu arada güvenilir ve deneme bonusu veren yerlerde yorum kısmında sabit. Bilginiz olsun arkadaşlar. Kankam artı beş falan da hiç attığın yok. At buraya yüksek çarpan. İyi sürdün. Bir anda karameler yer mesela yani. İki çarpan ne peki? Sen bizimle mayitap mı geçiyorsun kral? Bir müdahale koydum. Çok kötü gidiyor ya. Buradan bir, biraz bir şeyler ver de kanka all-in atayım. Olmaz mı Sweet? Vallahi all-in koyacağım. Bir kendine gelmen lazım ama. Bir müdahale. At yüksek çarpan ya. Elma da geldi, atar mısın artık? Kanka yeşil de indi, bin dört yüz katı var. Erik de indi, ananı yiyeyim, çarpan yok. Oo olur, yirmi olur. Oy otuz beş. Eline koluna sağlık. Böyle şeyler yap, canımı kalpte geldi. Ya hak ananı yiyeyim be. Eline koluna sağlık. Tik yüz seksen dört. Böyle ol canımı ye. Aferin la sana. Sakın bozma, daha spinimiz var. Biraz daha öde. Artı beş verdin. Bak biraz daha öde. Hadi canını yediğim. Yap hareketini elma. Ah la. Elma dersem çık, armut dersem çıkma olayına döndük. Mavi indi. Çarpan at. Bir müdahale. Kaldı üç.
Yalnız çok iyi ödedi ha. Yeşil olur. Olur. otuz bir çarpan en sevdiğim. Tık on sekizde buradan daha iyi spin var. Kasa iki katından fazlaya çıktı. Umarım ki bozmaz bir yerde kankam. Böyle devam ederiz. Tamam, muazzam. Aferin. Veren yerden çıkmıyorum. Hemen otuz daha. Gel bakalım. Kasayı şöyle en az dört beş katı yapmak istiyorum. Aksi takdirde çıkmayacağım. Bir de iyi sürdüğü yere bin x falan atsa muazzam olacak ki yapabilir bu. Bunun sağı solu hiç belli olmuyor. Çok fazla bir oyun. Yeter ki ödemek istesin. Karamel falan gelse keşke buraya. Ulan çarpanlarla kestin. Kaldı yedi. <clears throat> Bir müdahale. Kaldı dört. Haydi. Birazcık zorla kendini Sweet Bonanza bincim. Mavi de indi. Çarpan. Erik de inebilir. Karpuz da. At artık. Bin katı var. Elma da geldi ama çarpan yok. Kral çarpanı niye atmıyorsun ya? Yeriydi. Vallahi yeriydi orası. on beş geldi. otuz. Ama çarpan iyi de güzel sürüş değil. iki spin. Yıkıldım doğru, gerisi mübalağa. Kavga mali zorlu, bir nefsi müdafaa. Yaşadım doğru. Gel otuz iki bakalım. Üstüne gideceğiz. Daha ilerini alacağım. Ben kafama taktım ya. Çok daha ileri gelecek Sweet. Haydi yap erkekliğini. Şöyle, ulan kalpler ne geldi ha. Tamam. Çarpanlar yalnız iyi geliyor. Kaldı sekiz. Düzgün bir sürüşe bu çarpanları atsa muazzam olur. Ya da bir anda bin x. Çok iyi. Devam et. Elma yeşil. Çok iyisin be. Devam. Ah, biraz daha devam etsem muazzam olacaktı ama burası güzel. on beş buçuk. Daha yedi spin var, bozma. Hadi bebeğim. Yapabilirsin. Ikınman lazım sanki birazcık Sweet. Tamam. Üzüm elma. Şimdi çarpan kanka. Çarpan atman lazım ama. Nereye soktun bu çarpanları be dostum? Nereye? Oralarda çarpan var mı? Bu nameler saz mı caz mı? Benim gönlüm kar mı buz mu? Bilemiyorum ki. Nereden bileyim? Ay zarar yazdı. Azar azar, zarar bize ne yazar? Öyle geldim böyle gitmez o kadar. Haydi bakalım, buradan güzel bir şeyler yapıyoruz. Yalnız çok iyi ekran. Vallahi çok iyi, bir anda karamel gelse. Ah la. Karamel bir yeleydi. Hı hı. Artı beş. Tamam, güzel. Tamam, artı beşi vermesi güzel oldu. Şimdi. Bir bin x'imiz yok mu ya Sweet? He canımın içi. Bir bin x yok mu bu güzel kardeşine? Lazım da. İyi sürdü. Muazzam sürüyor ama çarpan çok kötü. Allah aşkına at şu çarpanı be. sekiz. Hiç yoktan iyidir. on iki buçuk, dokuz kaldı. Yalnız bu yine uzatacak gibi ikilere gösteriyor şekerleri. Belki uzatabilir.
Kaldı beş. Hadi Switch'im. Güzel şekerler gelsin. Erik indi. Üzüm de indi de çarpan. Oğlum çarpan at. beş ne ya? <clears throat> beş ne ya? İyisin hoşsun da çarpan çok kötü. Üzüm indi. Olur. Çarpan çok iyi. Son anda düzeltti. Yeşille indi. Ananı yiyeyim senin. Muazzamsın. Bak böyle şeyler yapman lazım. Aferin. Tık kırk. Son spin. Sonda da bir şeyler ver bakayım bu güzel dostuna. Ah la, artı beş inseydi çok iyi olacaktı. Güzel. otuz altıya altmış iki veren yerden çıkmıyorum ya otuz altıda. Muazzam ilerliyoruz ya. Tam istediğim gibi. Böyle bir anda max win'imiz yok mu? yirmi beş bin x falan. Nasıl olsun? Olur mu olur la. Bu oyun çok değişik bir oyun. Yapabilir dostlar gerçekten. Ay! Çok iyi. Gayet iyi. Tık on iki. Vermeyeceği yerde verdi bir şekilde. Helal olsun. Helal olsun. Bir müdahale koydum. Kaldı dört. Bir tık zorlaman lazım. İyi sürebilmemiz lazım ki düzgün çarpan gelsin bir tık. Kötü. <clears throat> Bu el kötü. Şöyle yapacağız. yirmi zarar var. altmış. Gel anasını satayım. Daha da riske edeceğiz. Sıkıntı yok. Şu altmışa minimum yüz yirmi ödemen lazım ama iki yüz x. Bu güzelliği yap bu dostuna. Tamam. Ama sürelim be canımın içi. Ya da böyle sürmeyeceksen, bir line atacaksan direkt yukarıdan bin x'i gönder bu güzel kardeşine, yapabilirsin. yirmi geldi de sürüş yok. Bir müdahale atacağım bunun ardına. Tık. Oh. İyi çarpan var. Biraz da süreydin. otuz dört çarpan vardı. on sekiz buçuk. beş spin. Haydi bir anda kâra geçiyoruz artık. Karamel maramel bir yerde yaparsa. İyi ekran. Karpuz. Ama sürmüyor işte. Yani bu ekranı sürmüyorsan ayıp. Son. Vallahi Allah elli geldi, devam. Lan devam be. Biraz devam be kardeşim. Tık yirmi yedi. dokuzda zarar yazdı burası. Üstüne gideceğiz. Daha da yüksekten alacağım. Yapacak bir şey yok. Hala iki katlarında geziniyoruz kasanın. Problem değil. Şöyle yetmişten. <clears throat> Switch'im. Sürüyorsun, koyuyorsun elli yüz bin. Hangisi olursa fark etmez. Fark ederse terk eder. Bu güzel bu arada, kötü değil. Bir line'a iyi çarpan attı yine. dokuz spin kaldı. Ah lan. Bir müdahale koydum. Çok güzel ekran, devam. Karpuz indi. Şimdi kanka yüksek, daha yüksek çarp olur. yirmi dört olur. Güzel. Eline sağlık. Tık otuz iki buçuk. Daha altı spin var, bozma. Bir anda kâra geçireceğiz. Haydi haydi. iki ne kankam? Mavi gelseydi bari çok daha mantıklıydı. Yanlış anlama da böyle. Tamam. Sürüşlerimizi kesiyor ya.
Burayı yap. Erik. De ay sokacağım. Of, orayı yapmamız lazımdı son spin. Buraya zarar mı yazıyoruz derken bir anda kâra geçiyoruz bence. Evet güzel. Üzüm karpuz çok güzel ekran. Vallahi muazzam. Devam et. Kanka mavi erik bir daha ay sokayım, onlar da gelse. Neyse kâra geçirdim hani. otuz dört. Az da olsa kârdayız, yirmi bir buçuk. Sıkıntı yok. Bir daha alacağım yetmişten. Gel. Üstüne gitmeye devam Sweet Bonanza bin. Daha ileri olacak. Öyle yok. Hadi bebek. Bu arada arkadaşlar bu videoya yorum ve like yağmuru bekliyorum. Gece çünkü çok güzel dağıtım yapacağım. elli bin direkt nakit olarak dağıtacağımız için like'lara, yorumlara abone, ne kadar çok destek veren olursa onların içinden seçeceğim çünkü. Haberiniz olsun, öyle boş beleş insanlara değil, daha çok destek verenlere vereceğiz. Bu on kişiye beşer bini, bilginiz olsun. elli gitti. Bir müdahale. Kanka iki spin kaldı. Çok kötü gidiyor ya. Bu el cacık. Ulan artı beş vereydim bari. Kasanın altına düştük bu sefer yani. iki katının altına düşmek düştük. Üstüne gideceğiz böyle. seksen. Şuradan yüz altmış verse. Daha da üstüne gelsem olmaz mı? Güzel ekran yalnız da çarpan kötü. dört kötü kanka. Hemen ardına müdahaleyi koydum. Artı beş ver. Tamam güzel. Bir de çarpan alsak keşke. Ah la. İyi uzattı. En azından onu yaptı kardeşim. Sürebilir miyiz üzüm erik? Evet erik. Ah oğlum. Şu çarpan yerine bir artı beş daha iyi olurdu ha. Onu. Eyvah karamel yalnız hiç gelmiyor. Oğlum sokayım. yetmiş dört çarpan gitti. Atsana buraya. Buraya kesin atman lazım yüksek. At işte. iki ne canım. iki ne Sweet'cim. Ayıp ediyorsun bebeğim. Son dört kaldı. Vallahi sıkıntı ya. Mu kalp mi gelecek? Oo iyi sokayım lan, geliyordu. Tekte kaldı. Vallahi gel, yine elli gitti. Çok kötü. Zarar. Total yirmi üç kar kaldı anasını satayım. All-in'i koyacağım. Çek. Ya hak ananı yiyeyim gel. Şu yüz yirmiye iki yüz kırk ver kanka, minimum iki yüz x. Çok yedin. Yapman lazım bu delikanlılığı. At mesela. Ay sokayım ya. Olur. Devam et. Sürüşler zayıf. Bir kendine gel. Yapmaya çalışıyorsun anlayabiliyorum ama yap yani. Çalışma sadece. Erik. Eyvah eyvah kesişlere bak.
Vallahi sıkıntı. Bu el problem derken yoksa olur işte bu oğlum. elli x'i koydu kardeşim. Tık altmış altı. yüz yirmi iki bin buradan direkt paramız çıktı da üstüne kanka düzgün kar yaz. Bu yetersiz, çok yetersiz. Zaten yüz yirmiye biz aldık. Bakayım lütfen son spin. Kanka yap burayı. Hadi be canım. Hadi be canım. Bir kere çevireceğim. Bir kere de buradan. Bir kere daha buradan. Taktik bu kanka, rahatta kal şimdi. Ona iyiyim. Ne güzel sürdü. Şimdi yüz yirmiden tekrar. Öde. Bu sefer ödedin. Yap güzelliğini artık. Canikom. Haydi bakalım. Yalnız ekrana bak. Çok iyi ekran, Erik de indi. Devam. Yeşil. Ananı yiyeyim ekranlar işte bunlar. Muazzam. Muazzam Leyta. Tık. iki yüz otuz dört bin. Muazzamsın, sakın bozma. Sakın bozma. Direkt iki yüz x'i ödedin zaten buradan, bozma. Hadi bebeğim. Bir müdahale. Kaldı beş. Kanka bozuyorsun. Bir kere verip yok olma. Evet. Ay sokayım. Böyle daha yüksek bir çarpan atsa sürdüğü yere. Ah. Sür burayı. Burayı sür. Yüksek bir çarpan lazım ama. Çok güzel sürdün de çarpan. Kankam sekizde kaldık ya. Kötü değil. yirmi sekiz son spin. Var mı bir şeyler daha kardeşine? Hadi. Lan bir tık daha, bir tık daha be. Vallahi billahi bir tık ya. Aga yüz yirmiden alırsam bu sefer düzeltecek gibi ama. Bir şey deneyeceğim. doksan. Ah bir soksan diyorum. Direkt şöyle yapacağız. İki katının altına düşmeyelim kasa olarak. O yüzden böyle bir şey yaptım. Buradan da alabiliriz. Bir taktiksel oyun yaptık. Artı beş güzel. İlk elden bak muazzam. Şimdi düzgün ödemeler gelsin. Kral. Şöyle bin x yok mu bize gelecek? Çok iyi şeyler gösteriyorsun. Evet yap burayı. Çarpan kötü ama ya. Sıfırdan başladık her şeye. on spin. Hadi bakalım. Boşları bırakman lazım. Artı beş ver bari. Sıkıntı gidiyor. Oğlum. Çarpan yok. Artı beş ver bari lan. Evet tamam güzel. Aferin. on bir spin'e çıktık tekrardan. Yapar mı bir şeyler? Bir artı beş daha mı yoksa? Evet çok güzel. on beş spin içinden geçtik kanka. Bu kadar uzatırsa içinden geçmemiz lazım. Kar yazacak. Her türlü kar yazacak da inşallah güzel kar yazar. Güzel. Tamam kötü değil burası. Tık on. on üç spin kaldı. Hadi bebeğim iyi sürüyoruz ya. İyi sürelim artık. Mesela adam akıllı çarpan atman lazım tabii. iki değil.
Bir müdahale atsam. Elma indi. Şimdi yüksek bir çarpan muzla birlikte hadi gözünün yağını yiyeyim. Karamel bile geliyor. Karamel geldi. dört ne kanka, beş bin katı. Yapma yapma ananı yiyeyim. Bu katına dört mü atılır kanka ya? Ah bebeğim. Of of, altı kaldı. Bir müdahale koysak. Çarpan iyi de. Sürüş zayıf. Bu kadara bence minimum yüz seksen iki yüz bin ödemesi lazımdı. Bilmiyorum. Son iki kaldı. Zarar yazıyor bir de ya. O kadar uzattı. Yoksa dokuz. Zarar abi. Şimdi şöyle yapacağız. yüz. Net yüzden alalım. Gel bakalım. Bozmadan ilerleyelim. Üstüne gidelim. Madem sen böyle istiyorsun, biz de böyle yaparız. Sweet. Sıkıntı yok. Canımın içi. Kaldı sekiz. Ama sürmen lazım tabi. Çok boş. Eyvah, çok boş. Abi. Buradan nasıl döndüreceksin ki anca? Çok yüksek çarpan atman lazım ya. <clears throat> Olmaz işimiz. yüz bine beş bin ödedi. İşte bunu yaparsan o ananı yerim. Gel all in guys. All in. Yapacak bir şey yok, mecbur yapacağız bunu. Şimdi bebeğim bu yüz altmışa üç yüz bandında öde çıkayım ben be. Minimum üç yüz bandında ödemen lazım ama. Hadi bebek. Yap, evet, güzel sürüş karamel. Sokayım karamelini. İki çarpan zaten var. Bari düzgün çarpan ataydın ya. Sürmeyeceksen al yiyeyim, devam et. Devam et. Erik karpuz. Aferin. Daha yüksek çarpan var mı? Lütfen daha yüksek ya da iyi bir sürüş daha. elli iki altı spin kaldı. yüz bin zarar var şu an burada toplamda. Düzelteceğiz inşallah. Bir müdahale. Kaldı üç. Sıkıntı. Büyük sıkıntı, çarpan lazım. yirmi beş güzel. Tamam tamam. Tık kırk iki. altmış zarar kaldı. iki spinde onu da çıkart bari, en kötü zararı çıkart kanka. Kalbe bak. Yap la. Yap burayı. Üzüm de indi. Devam et. Ay sokayım üzümü niye vermiyorsun ya? yirmi sekiz zarar. Maalesef zarar. Yine yüz yirmiye kaldık anasını satayım. Mecbur. Gel. Olun üstüne olun gideceğiz. Yapacak bir şey yok bu saatten sonra. iki yüz yirmiye bizim iyi bir ödeme almamız lazım. üç yüz falan ödese çok güzel ekran bu arada. Erik indi. Devam et. Artı beş de ver burayı. Lütfen ver ya. Ay sokayım. Çarpan fena değil bari. otuz dört. dokuz spin. Hadi Sweet Bonanza bin. Yap güzelliğini bu kardeşini artık ya. Lütfen. Bir müdahale koydum ardına. Ee, iki ne ya? Ayıp ediyorsun ha. Vallahi ayıp ediyorsun. Yapma bunları bize. Hiç bini de göremedik bu arada.
Vallahi billahi atmadı. Yapar mı? Yapar mı? Artı beş vereydi bari. Çok kötü. Son spin. yüz yirmiye verdiğine bak. Hiç el insaf yok. Olun üstüne olun. Yapacak bir şey yok bu saatten sonra altmış. Şuradan bir üç yüz verse. Artık almamız lazım düzgün bir şey. Olun üstüne olun gidiyoruz kanka bak. Ama yeter. Çok boş geçti. Vallahi çok boş geçti. Bu büyük problem. Karamele bak. Ee, evet. T. Hı. Son iki. Ne yapacağız? Çarpana bak ya. Kafayı yiyeceğim. Çok güzel ekranda. Çarpana bakar mısın kanka? İki atıyor ya. Buradan hayatta dönemem kanka. Anca bu saatten sonra kendi içimizde çeviririz. Deneyeceğim. Mecbur deneyeceğiz. Ama imkan yok. Vermiyorum yani girmesine içeri. Keşke girse. Arka arkaya all-in'ler çok bozdu bizi. Vallahi bozdu. Girmedi ya. Valla belki girer. İçeri alır belki. Yapabilir. Niye olmasın? Millete yapıyor ya. Bir anda gelen dört şeker çok şeker olur bizim için de. Allah üçte kaldı ya. Of, girsene be yakışıklı. Hadi Sweet. Girmemiz net lazım. Girmezse büyük sıkıntı. Vallahi. E ikide üçte tıkanıyoruz. dört gelmiyor. Bak bak. Koy işte iki tane daha. Bir tane daha. Allah üç. Yine üç. Vallahi tıkanıyoruz üçte. Keşke girse. Bir anda döndürse bizi. Girerse yetmiş binden içeri girmiş olacak. Ama kardeşim girer mi? Girmemek için elinden geleni ardına koymuyor. Her şeyi sergiliyor şu an. Maymun oldu. Ya sokarım ya. İlla yayında aldık hemen vermemiz lazım kanka. Öyle rahat edemiyoruz biz. Biz bir alıp bir veriyoruz. Bizim olayımız bu anasını satayım. Gittik dün balıklardan ne güzel koyduk çocuğu. Geldik Sweet Bonanza bin de verdik. Olsun dün iyi koyduk. iki milyon yüz yetmiş üç bin koyduk. O yüzden hiç problem yok. Bunlar olur olur kanka. Gece de güzel bir yayında dediğim gibi dağıtım yapacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben kayıp kazanç fark etmeksizin her türlü atıyorum. Hayatın gerçekleri bunlar. Sadece öyle kazanmakla olmuyor. Elbet kaybediyorsunuz da. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. See you later.